Efendim Terzi'yi buldum. Sonrası için ayrıca mesaj atacağım.
Terzinin yerini öğrenmiş.
İyi. Terzi ölsün. Hümeyra, şu hayatta ne öğrendim biliyor musun? İştah eğer bir şeyin yarısı olacaksa hayatın yarısı olmalı. İştah hayatın yarısını doldurur. İştahsızlık ölümün yarısını.
Ne demek istiyorsun sen? Şimdi bunu niye söyledin bana?
Terzi ölsün, ölmesin. Bununla ilgili iştahlı mıyım, iştahsız mı pek emin değilim.
Ne istiyorsun Cengiz?
Sen ne istiyorsun Hümeyra? Onu öğrenmek istiyorum.
Beni sınıyorsun yani, ha?
İzliyorum. İştahın var, öfken var. Hümeyra bana ne yapacak diye izliyorum.
Ne yapacağım Cengiz?
Çok istiyorsun. İntikamını bile unutabilirsin. Bu kalbime iyi geliyor.
Kalbin var mı senin be?
Kalbi olmayanlar cehenneme gidecek Hümeyra. <laughs>